Oğlum sizi var ya.
Heimer. Bir tane daha Warwick.
Ananı.
Bu ne kanka? Rün yok, bir şey yok oğlum. Bu nasıl oldu ya?
Peki hazır mıyız?
Hayır değiliz.
Aha antrenman yapıyor süper oğlum. Oğlum amına kurbanı da daha sikerim. Ben
WRW
F ne oğlum? F ne işe yarıyor? Ghost mu? Ghost'muş. Alıyor musun sen orayı?
O
Şeyi al şeyi Sejuani. İlk Sejuani öldürseydi sonra o da öldürseydi bence. Ya
bir yetenek kullandığında can yenilersin. <laughs> Tamam abi, Warwick'in ilacını bulduk ya.
oğlum ping giriyor sanıyorum bak kilitliyor bizi.
Gene mi buradayız?
Kerhaneci Fırat. Abi tam taktik geliştirsek biraz.
Da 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 da.
Direkt dalmak yerine.
Kanka şurada birisi var. Yokmuş.
Ya ananın şeyiymiş ama. Gelin şuraya kapışalım.
Ghost herhalde kanka. Gel gel gel, vur vur vur.
Ama şimdi şöyle
Kane'i.
kestim onu. Çekil çekil. Tamam aldık.
Neyse çok götümüz kalkmasın.
Yok hayır, diğerleri farklı.
Aldık mı round'u? Aa kazandık. He. Lan. Lan alt sistem yok. Lan bizim kukla nerede? Millet antrenman ha.
Alt sistem yok oğlum. <laughs> Herkes ayakkabı alıyor. Ananı s**.
Biz hep aynı adamlarla mı kapışacağız? Aynı şeyde.
Oy! Çok iyi.
Baba alıyor musun?
Aldım gibi.
Amına koydum. Lan çalamadım.
<laughs> Oğlum alt sistem.
Hala alamıyor. Aa yok. Ne oluyor lan?
Ay aldık.
Kaç para var sende?
Ben de 3-7 çıktım.
Ben direkt ebediyi çektim baba.
Hop.
İlk kime? Fokus kim?
Heimer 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 Heimer.
Heimer mi? Tamam Heimer oyundan silindi. Heimer alam, taret koyam. Tamam ben bunu alırım. Lan kaçma gel.
O kalkan can veriyor direkt.
Ay bu beni kesiyor. Yok kesemiyor. Kesiyor. Kanka bu ne ama? Paso çiçeği vuruyor herif. Ben de vururum. Ama öldüm. Ananız. La böyle gol üstüne var. Kaçıyor kaçıyor çiçeği vuruyor oğlum.
Bak yenilemesi yerine ulti hasarı veriyor. Yerine bir saniye azaltır.
Ya ben de immobilize yok. Ben şunu seçiyorum.
Bu adam şu an bize vuracak kanka bu. Bundan kaç nafiri.
Bu ne? <laughs> Korktum ama. <laughs> Bunu niye o kadar geç söylüyorsun? Neyse ne yapıyoruz? Fokus kime?
Fokus Heimer tabii ki.
Yok Poppy ya amına koyayım. Benim de sorduğum soru. Ya ben öldüm. Ananizi. Kaçıyorum kaçıyorum. Apo bu beni kovalıyor.
Geldim.
Yok onu alamam. Aa alıyorsun.
Aa, alırım alırım.
Biraz çiçeğe kaç. Biraz helal. Helal oğlum. Tam bir arena savaşçısın ama. Helal oğluma be.
Warwick çok güçlü bu arada.
Oğlum iki item bitirdim lan. Feedlememe rağmen.
Nasıl lan, ben bir tane item aldım.
<laughs> Nasıl oluyor harbiden? I feel lonely.
Mahvolmuş oldum.
Abi tank niye seçersin bu modda ya? Bu ne? Hayda.
Pyke
Bunlar yetmiyor, bir de Pyke'la uğraşacağız ya.
Focus Warwick bu arada.
Vallahi amca ben öldüm. Kaçtım. Sen ne durumdasın? Sen ne dur? Oo baba geldim geldim geldim.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Şöyle hafif önüme geçti. Bu bana zıplayacak. Çok belli yani. Ölüm. Ölmem. Kesom.
Çok iyi. Oğlum bu oğlum bir item daha bir.
Süperim baba. Ya ben bir şey yapamıyorum çok. Sen yapıyorsun da. Oğlum bir şey değil mi? Valla para yağıyor. This juice does nothing.
Değil mi?
Lan niye var bu item o zaman?
Asla öldüremiyorum.
Şeye baksana. Kappa juice.
Anlamadım.
Ya Türkçesini bilmiyorum. Kanka İngilizce kullan havalı oluyor. Troll şaka. Ben öldüm oğlum. Yaklaşmadan öldüm ben ama. Ya. Ba uy!
Oğlum çok iyi lan.
Baba fenayız.
Ölmüyor bu karakter.
Yalnız ben de orayı escape dedim arkadaşlar, gördünüz yani. Gain %50 attack speed.
Ha. Her dördüncü saldırı yok.
Castle ne la? Aa şey, bölge değiştirme skill'i geldi.
Değiştirdim. Ana biz fightlamıyoruz lan. Bir tane takım elendi ya.
Aa saçmalığa bak. Son mu? Final mi bu?
Bilmiyorum.
Tamam ben doğradım ya. Ne? Ölüyorum derken bir anda.
Çok iyi oğlum. Oğlum bu Warwick bu modda kral anasını satayım. Valla.
Ananızı. Ya bu ne oğlum ya? Bu ne bu?
Ben eritirim onu var ya, patates ederim. Üstümdeki şu itemlere bak.
Bir müddet sonra.
Vallahi ben öldüm Apo. Oğlum öldüm, alo.
Hiç ben de öldüm. Bu arada.
Zaman zaman geçirsem ne olur?
Bir şey olmaz ki. Alan daralacak.
Gene kayıp mı ederim?
Evet.
PUBG mi bu amına koyayım? Alan niye daralıyor? Fortnite'a bir girdik amına. Yok ya, hiçbir şey yapamam. Ha. Yani benim Q'm ability sayılıyor mu bilmiyorum ki. Ya of. Bunlar bizi tokatlıyor Apo ya.
Heimer'i çıkaralım aradan. Ben Poppy'yi eritirim. Üstünde şunlar var ya.
Ben kaçtım kayıtlıyorum derken adam ağzıma sıçtı kanka, bu ne? Aldın hadi aldın. Apo hadi Warwick'in gücünü Q çek.
Oğlum çüş lan.
Oğlum Guardian Angel mi çıktı? Alır mısın? Alırsın ya ama manam bitiyor galiba. Aldın aldın. Uuu. Lux ultisine değilsin bırak. Ne? Yemin ediyorum benim takımıma gelen Lux'lar gibi ama. Öldü öldü. Oy.
Aa, za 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 za.
Apo taşıdı ya. Apo carry.
Za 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 za.
<laughs> Uhud okçusu gelmiş. <laughs> Aatrox oynaması şaşırtmadı. Pa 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 base. Ya buraya ne Vayne build'i gider? On hit mi yoksa Draktharr mı?
Aa, Pant Sylas geldi. Hemen çalıya girelim.
Önden sen mi? Gel sen git önden. Şöyle baba. Direkt direkt go. Aynen öyle mi olmuş? Hayır. Bunlar direkt bana fokus.
Geliyorum dayanabilirsen.
Dayandım. Dayanamadım çünkü Allah'ları yokmuş gibi bana koşuyorlar da. Tamam aldık ya. Doglar size.
Lan o nasıl bir E'ymiş. Tamam orada kalalım.
Oğlum az önce şeyi patlattım.
Za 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 za.
Paparazzilere patlatıyor ya.
Za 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 za. Aa.
Your attack have infinite stacking burn dealing damage over time. Yok kanka. Ya bu daha iyi ya. Bu daha iyi kayıtlarız. Ya amca bize para vermedi. Alt sistem olmamız çok komik ya. K'Sante fokusu koydum.
Yok yok K'Sante değil.
Tristana'ya döndüm.
Tristana.
Ne oldu? <laughs> Ne oldu oğlum ona? Yetim skin'e döndü. <laughs>
<laughs>
O çok komik.
Oğlum şöyle.
Neyse Vayne burada da güçlü abi. Char her yerde güçlü ya.
Aha para geldi. Kanka bu ekip tehlikeli.
Kime fokus sen onu söyle yeter.
Morde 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 morde.
Morde aldı seni. Ben Uhud'a dalıyorum. Ne yaptım oğlum ben? Çıktı mı o? Çıksın artık.
Çıktı.
Canı azaldıkça küçülüyorlar değil mi?
<laughs>
Tamam yeni anladım. Kanka kaybedebilirim biliyor musun ya?
Adam can doldurdu.
Oğlum shield alma ananı.
Can doldur, can doldur. Şuradan can eriği çıkacak.
Çıkmıyor.
<laughs> Lan alan daralıyor.
Gel gel gel, ultim geldi ezik seni. Gel.
Alanın dışına gitsene adam.
Siktir lan alanın dışına amına koyayım. Ya şaka. Öldün ki ezik. La oğlum siktir git. Öl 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 artık. Oh sonunda. Kanka bu arena kalıcı mı? Fena bir şeymiş bu ya.
Kanka Lux Sultan.
Kanka farkındayım. Baba gördün mü o hareketi sen?
Yetim çıktı abi lan. <laughs>
Ya Lux. Sal babayı sal. Sen çıksana bir çık bir çık. Azıcık geri çık.
Lan. Oğlum can yenileyecektim ya.
Ya ama Pantheon senin ananı bacını. Oo kestim. What the fuck? Nasıl kesebildim oğlum? Bizim puan kaç şu an? El vermedik ya.
Jinzo Jinzo.
Ağırlığımızı koyduk masaya. Your healing and shielding also increases. O ya. Aralarında mantıklı.
Gel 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 gel.
Özel oyun bu, yama yok. Oğlum ne demek bu amına? Ben bunu kesiyorum içeride. Ya da o beni kesiyor derken bir anda tepeyi terk etti amına kodum.
Kanka ben.
<laughs> Şimdi ben Guinsoo'nun yanına ne alsam yakışır ya.
<laughs>
Bir mahvolmuş alalım ya.
Kanka şimdi bende yine Navori etkisi var. Yani vurdukça skill'ler sıfırlanıyor. Paso Q ile şu itemle can çekiyorum. Çok iyi.
Şuradalar Apo. Şöyle gidelim gel. Önden sen yine. Onlar alttan gidiyorlar. Ne? Benim saldırı hızına hareket hızına ne oldu oğlum? Neyse bekleyin sizin belanızı. Ya Apo. Şey aga. O Tristli kuşlarda Tristana'ya dal ilk.
Ben orada yanlışlıkla ultiyi Tristana'ya attım ya.
Cidden inandınız mı oğlum? Çok erken bitiriyoruz bu arada.
Oha oğlum, Sylas çok güçlü lan.
Daha iyi ya.
Önce Tristana değil mi? Ama benim ultiyi şeye atmam lazım.
Tristana Tristana. Kime dalıyorsun şu an? Oğlum sen nesin ya?
Aa, aldım Tristana.
Tristana'yı soloyu kesti kral amına.
Kanka uçmuyoruz.
Biz oyunu bitirdik, izliyoruz şimdi.
Kaybeden yine eğleniyor. Biz finalde şey yapacağız onlarla.
Aa biz Tristler yeniliyor. Biz diğerlerini alıyoruz zaten. Bana bir gold ver baba. Kanka öldüm. Apo sende orası. Apo sende Apo. Adam ulan Samira siktir git Samira. Oğlum Samira. Oo şey geldi Kirve, senin dediğin iki rün geldi. Lethal Tempo ve şey. Baba fenayım şu an. Apo bunlar bana dalıyor paso, biliyor musun?
Tamam, bu sefer Samira yok.
Ne yapacağız? Buna bir çözüm bulmak lazım. Oğlum tek yiyorum lan. Bunlar mı kazandı cidden? Anasını.